La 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 la. Bugün çok güzel bir gün. Brrr, ay çok soğuk. Anne! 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 Eve gitmeliyiz.
Selam. Biz tek boynuzlu at ailesiyiz ve bir eve ihtiyacımız var.
Tamam o zaman hadi onu bulalım. Yoksa Lina donacak.
Gidelim. Maya, eve baksana.
Gidip bakalım.
Bu tek boynuzlu atlar için uygun mu sence?
Hayır.
Gidip başka ev bakalım hadi.
Gidelim.
Maya, bak burada bir ev daha var.
Evet.
Hadi bakalım. Ay, ne çirkinmiş.
Ay ne çirkinmiş.
Aa, örümcek. Oh, kaçtık.
Evet kaçtık.
Bir ev daha.
Orada biri yaşıyor mu acaba?
Hadi bakalım.
Tamam.
Aa, burada domuz Peppa varmış. Hadi onu rahatsız etmeyelim.
Evet.
Of ya, ev bulamadık.
Anne bu ne?
Hadi gidip bakalım.
Gidelim.
Bu bizim evimiz. Hadi evimizi inşa etmeye başlayalım. Ama bize gerekli olan...
Aletler. Anne bana yardım et.
Tamam. Sonunda son parça.
Anne, işte hazır.
Bana yardım eder misin?
Ev neredeyse hazır.
Aferin bize.
Çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Of. Tamam, bu son parça. Getirir misin lütfen Maya?
Tamam. Anne, getirdim al.
Teşekkürler tatlım benim. Oh, hazır.
Lina, baksana evimiz nasıl oldu? Çiçekleri ekeceğim. Anne, sen de aletleri toplar mısın?
İşte hazır. Yeni evimiz çok güzel oldu.
Evet, gerçekten çok güzel oldu. Anneciğim, bu sana.
Teşekkürler bebeğim.
Çok güzel bir evimiz oldu ya, değil mi Lina?
Peki sen hiç tek boynuzlu atlar için bir ev inşa ettin mi?
O zaman beğenmeyi ve sıradaki Maya, Lina videolarımızı izlemeyi unutma. Görüşürüz.
Görüşürüz.